sihirli bahçenin her köşesi farklı bir deneyim sunuyordu. Şimdi Luna ve dostları gökyüzüne daha yakın, rüzgarın şarkı söylediği zirvelere doğru ilerliyorlardı. Acaba bu yüksekliklerde onları hangi heyecan verici karşılaşma bekliyordu? İşte o an gökyüzünün asil hükümdarı efsanelerden fırlamış gibi bulutların arasından süzülerek onlara doğru geliyordu. Hoş geldiniz göklerin çocukları! Ben Yıldırım, rüzgarın sesiyim ben. Bulutların sırrını fısıldarım. Özgürlüğü ve cesareti gökyüzünde bulun. Gökyüzü sınırsızdır, tıpkı hayalleriniz gibi. Kanatlarınızı açın, korkusuzca uçun. Cesaretiniz sizi en yüksek zirvelere taşır. Rüzgar size şarkı söylerken özgürlüğün tadını çıkarın. Şimdi size benim gibi göklerde yaşayan kadim dostlarımın bu topraklarda yaşadığı çok eski zamanlardan bir hikaye anlatacağım. Bu tepelerde sayısız ejderha yaşardı. Her biri farklı bir rengin ve gücün temsilcisiydi. Kırmızı ejderhalar cesurdu. Dağların en yüksek zirvelerine tırmanırdı. Mavi ejderhalar bilgeydi. Gökyüzünün sırlarını bilirdi. Yeşil ejderhalar neşeliydi. Ormanların derinliklerinde şarkılar söylerdi. Sarı ejderhalar ise parlaktı. Güneşin ışığını dağıtırdı. Her biri başlı başına çok güçlüydü. Ama bir gün büyük bir karanlık bulut geldi tüm sihirli bahçeyi kapladı renkleri soldu şarkılar suskunlaştı her ejderha tek başına savaştı ama hiçbiri karanlığı dağıtamadı çünkü her biri sadece kendi renginin gücünü kullanıyordu diğerlerini görmüyordu sonra en bilge mavi ejderha gökyüzünden baktı ve gördü ki her ejderhanın farklı bir gücü vardı Tek başlarına zayıftılar ama bir araya gelirlerse renkleri birbirine karışırsa bambaşka bir güç doğardı. O zaman mavi ejderha diğerlerini bir araya gelmeye çağırdı. Kırmızı ejderha cesaretiyle, mavi bilgeliğiyle, yeşil neşesiyle ve sarı parlaklığıyla bir araya geldi ve birleştiklerinde o kadar parlak o kadar güçlü bir ışık oluşturdular ki karanlık bulutlar dağıldı gökyüzü yeniden rengarenk parladı o günden sonra ejderhalar anladı ki her birinin farklı olması bir zayıflık değil bir güçtü birlikteyken her şeyin üstesinden gelebilirlerdi farklı renkler farklı güçler bir araya geldiğinde en güzel gök kuşağı oluşurdu. Yani herkes farklı olsa bile birlikteyken daha güçlüyüz, değil mi? Evet, tıpkı bizim gibi. Hepimiz farklıyız ama birlikte harika şeyler yapıyoruz. Farklı renkler, o birleşince gök kuşağı ejderhası. Birlik olmak, güçlü olmak. Aynen öyle minik dostlarım. Farklılıklarınızla birbirinize güç verin, birbirinizi tamamlayın. Tıpkı gök kuşağının renkleri gibi. Her bir renk önemlidir ama hepsi bir araya geldiğinde en büyük mucize ortaya çıkar. Yıldırım'ın kadim hikayesi çocukların kalplerinde derin bir iz bıraktı. Sadece gökyüzünü değil, aynı zamanda birlik olmanın, farklılıkları kabul etmenin ve birbirlerini tamamlamanın gücünü anlamışlardı. Sihirli bahçe onlara her adımda farklı bir mucize sunmaya devam ediyordu. Batan güneşin ışıkları altında yarının hangi sihirli dostu getireceğini merak ediyorlardı. Quiz time! Bil bakalım sihirli bahçede kaç renk ejderha yaşarmış. Hadi birlikte sayalım. Kırmızı, mavi, sarı ve yeşil. Evet bildin dört tane.